Kırgızistan'da 1993 yılından bu yana binin üzerinde proje ve faaliyeti hayata geçirdik. Bu projeyle genç kardeşlerimiz inşallah Kırgızistan'ın hem teknolojide hem de bilimde öncüleri, mucitleri ve girişimcileri olacak. Beş farklı bilim atölyemiz var: Uzay, Astronomi, Havacılık, Tasarım, Doğa Bilimleri. deneyap Teknoloji atölyelerimizi de içeriyor. Umarım bu tüm çocuklarımız, öğrencilerimiz için hayırlı ve uğurlu olur. Bizlik bilim boru <laughs> boru, bugünün düşünceleriyle kızın düşünceleri, manyelü, İngilizce bahadırız, matematika, fizika, cana robototeknika bahadırız. Dahaşı, diğer dalgalı, studentlerle daha alay alaylıyız. алты жаштан он төрт жашка чейинки биздин таланттуу балдарыбыз келип ушул жердери ойлоп табуучулугун андан ары өнүктүрүү өркүндөтүү дүйнөнүн проблемасын чечкен дараметтүү балдар чоңот деп күтүп атабыз